Merhaba arkadaşlar. Az önceki videomuzda normlarda kalmıştık hatırlarsanız. Aslında toplum içerisindeki toplumsal roller, toplumsal çatışmaların haricinde tabii yine uymamız gereken konulardan bir tanesi de normlar olarak karşımıza çıkmaktadır. Normlar nedir? Aslında toplum içerisinde uymamız gereken belirli durumlardaki ve toplum içerisinde nasıl davranmamızı gerektirdiği konulardan bir tanesi olarak söyleyebiliriz. Mesela örnek verecek olursak işte toplumun önemli değerlerinden biri olarak dürüstlükten, yalan söylememekten bahsedecek olursak bunlar aslında bir bakıma toplumun gerektirmiş olduğu ve bizi aslında bir bakıma o toplum içerisinde yaşamaya şartlandıran veyahut da yaşamaya sebebiyet veren kurallar bütün olarak söyleyebiliriz kendi aramızdaki normlardan bir tanesi. Tabii kendi arasında bu normlar halk arasında belirlenmiş olan belli normlar olarak da karşına çıkmaktadır diyebiliriz. Biz bu normlar ne derecede uygun davranırsak oradaki kültürle ortamına, yaşam düzenine, yaşamsal faktöre ve değerlere de o derece ayak uydurabiliriz diyebiliriz. Bunun haricinde yasalar var. Aslında yasalar bir bakıma bizlerin yine uyması gereken ve mevcut yönetim tarafından konulmuş olan anayasal kurallar olarak söyleyebiliriz. Bu yasalara biz ne derece uygun davranabilirsek toplum içerisindeki ilişki bütünlüğümüz ve insanlar arasındaki ilişkilerimiz de o derece faydalı olacaktır diyebiliriz. İşte mimari yaklaşımlar içerisinde bir takım yasalar konulmuştur. İnşaat faktörlerinde bir takım yasalar konulmuştur. Mimari faaliyetlerde bulunacak olan kişilerin yine bir takım faaliyetler içerisinde olduğunu söyleme imkanımız var diyebiliriz arkadaşlar. Bu da bizim için yine önem arz eden konulardan bir tanesi de diyebiliriz. Yaptırım var mesela. Yaptırımda yine toplumun işte üyelerinin bu değerlere uymasını sağlamak için kullanılmış olan kurallara aykırı davranılması halinde öngörülen bir sonuç olarak daha önceden ifade edilmiş olan bir davranış kalıbı diyebiliriz arkadaşlar. Tabii toplumsal olgular vardır. Bu toplumsal olgular baktığımızda aslında bir bakıma toplumsal gerçeklik olarak da adlandırılan toplumsal olgu, işte toplumsal olayların tekrar etmesiyle doğan mekandan ve zamandan bağımsız kavramlar olarak söyleyebiliriz toplumsal olguyu. Yani altına özellikle çiziyorum. Toplumsal olgu, toplumsal gerçeklik olarak da söyleyebiliriz. Yani toplumsal olayların tekrar etmesiyle doğan mekandan ve zamandan bağımsız kavramlar olarak yine söyleme imkanımız var diyebiliriz. İşte Ayşe ile Ahmet'in evlenmesi mesela bir toplumsal olayken aslında evlilik toplumsal bir olgudur. Mesela evlilik faktörü, mesela boşanmalar toplumsal bir olgudur.
Ayşe ile Mehmet evlenmesi kadar Ayşe ile Ahmet'in boşanması toplumsal bir olgudur gibisinden. Ama bireysel olarak değerlendirdiğimizde bunlar toplumsal olaya girmektedir. İşte işsizlik sorunu toplumsal bir olgudur. Ama Ali'nin işsiz olması toplumsal bir olay olarak karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Yine işte bir Anna örneğini verecek olursak Anna mesela bir gayrimeşru bir çocuk olarak dünyaya geliyor. Ve annesi de bu nedenle onu doğduğu günden beri onu tavan arasında saklıyor. Ve dışarıdan gelen misafirlerine karşı onu tamamen içgüdüsel bir faktörle ve suçlayıcı bir tavırla tavan arasında saklıyor. Anna dolayısıyla bu toplumdan uzaklaşmasıyla beraber konuşamıyor, yürüyemiyor, yemek yiyemiyor, kendisine öyle konuşmaya cevap veremiyor. Dolayısıyla da 11 yaşında öldüğünde Anna ancak 2 ya da 3 yaşındaki bir çocuk aklına ancak ulaşabiliyor. Bu aslında toplumsallaşma sürecinin toplum açısından olduğu kadar bireyin gelişimi açısından da önemli olan bir toplumsal olgu olarak karşımıza çıkmaktadır diyebiliriz arkadaşlar. İşte yine toplumsal bir olgu olarak örnek verecek olursak kahve içmek, bir kahve sadece bir içecek değil, aynı zamanda sosyolojik bir imgelem, toplumsal bir olgu da aynı zamanda. Gündelik alışkanlıklarımız, toplumsal etkinliklerimizi, etkileşimimizi sağlayan bir olgu. Hani bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var deriz. İşte oradaki toplanma aslında sadece bir kahve içme olayı değil. Etkileşim, etkileşimle beraber kurulan ilişkiler bütünlüğü ve bunun mekana yansıması, yansıyan mekanın oluşturmuş olduğu atmosfer, insan üzerindeki bıraktığı algı hep işte böyle bir sosyoloji ve toplumsal olgularla beraber ortaya çıkmıştır diyebiliriz. Sadece kahve keyif verici bir malzeme değildir. Veyahut da ekonomik toplumsal ilişkileri uyandıran bir kümeler yığınlığı değildir. Kahvenin aynı zamanda içerisinde barındırdığı sosyolojik etkenden dolayı mimari mekana yansıması olayı da vardır diyebiliriz arkadaşlar. Bundan söyleyeyim, kültür arası bir etkileşim doğmasına yine sebebiyet veren etkenlerden bir tanesi de diyebiliriz. Yine sosyolojik imgelem konusunda bir örnek verecek olursa arkadaşlar, sosyolojik imgelem aslında kişisel bir olay olarak gözüken boşanma olayı toplumda bir yaygınlık kazanmıştır diyebilirim. Ama sosyolojik imgelem vasıtasıyla boşanmanın bir tür toplumsal sorun halinde dönüştüğü bir gerçeği vardır da diyebiliriz arkadaşlar. Bunu yine söylemiş olalım. Dolayısıyla aslında biz buradan sosyolojik imgelem konusuna geliyoruz. Yani sosyolojik bakış açısı, toplumun bakış açısını ele alıp değerlendiriyoruz. Peki bu nedir dediğimizde aslında Wright Miles'ın da tanımladığı üzere sosyolojik bakış açısı imgelem toplumsal ve tarihsel boyutları arasındaki bağlantıları göz önünde bulunduran, toplumsal ve tarihsel boyutlar arasındaki bağlantı göz önünde bulunduran bir ifadeyi ele alıp değerlendirir. Yani bizim bireyi ilgilendiren gibi gözüken, bireyi sadece bireyi ilgilendiren gibi gözüken bazı olayların aslında toplumsal bir olay yumağının olduğunu söyleyebiliriz. Yani bizim aslında baktığımız zaman dışarıdan yani sadece bu bireysel olarak gözüken bazı olayların toplum bazında karşılık bulan büyük bir olaya dönüşen sosyolojik bakış açısı olarak değerlendirebiliriz. İşte bir evlenme, boşanma, bir kahve olayı, işte bir başka bir olay bireysel bazda değil toplumsal bazda ele alıp değerlendirebileceğimiz bir olgudur. Aynı zamanda arkadaşlar bunu söylemiş olalım. İşte sosyolojide bazı mesela Auguste Comte gibi bazı kuramcılar vardı. Bunlar aslında sosyolojideki pozitif sosyoloji olarak ele alıp değerlendirilmiş kişilerden bir tanesi. Yine Comte de bunlardan, Comte bu sosyolojinin kurucusu olarak biliniyor, pozitif sosyolojinin. Peki nedir bu pozitif sosyoloji dediğimizde aslında toplumsal yaşamın doğal yaşama benzer bir nesnel gerçekliği olduğundaki bir tezi savunan bir kişi olduğunu söyleyebiliriz. Yani bütün bu bilimsel yöntemlerin sosyal bilimlerde kullanılabileceğini savunan bir kuramcı olarak söyleyebiliriz. Toplumsal fizik terimini ilk kullanan düşünür olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu bağlamda ele alıp değerlendirdiğimizde aslında mimari mekan olarak ele alıp değerlendirdiğimiz birçok yapının toplumsal yapısı kurgusunda olabileceğini söyleyen, toplumsal bilimsel bir gerçekliğe göre kurulabileceğini söyleyen bir kuramcıdır diyebiliriz arkadaşlar. İşte bunun içinde çeşitli şekillerde insan düşüncesine, insanların toplum içerisindeki barındırmış olduğu düşünce faktörlerini önemli olduğunu söylemiştir diyebiliriz arkadaşlar. Yine bunun haricinde Emile Durkheim vardır. Bu da yine toplumu bir bütün olarak ele alıp değerlendirir. Toplumu küçük küçük parçalardan oluşan biyolojik bir mekanizmaya, organizmaya benzetiyor diyebiliriz. Bu şekilde toplumun bireylerden bağımsız bir gerçekliği olduğunu savunmakla kalmaz. Bireylerin üstünde bir gerçekliği olduğunu da ifade eder Emile Durkheim arkadaşlar. Bunu da yine söylemiş olalım. Mesela işte 11 kişiden oluşan bir futbol takımını diyelim, ele alıp değerlendirelim veyahut da basketbol, handbol ne diyelim. Bu bireyin bir araya gelmesi değildir sadece. Bu da önemli olan bireyler arasındaki ilişkiler ve bunun getireceği başarı ilişkisi. İşte bizim bir yapılar topluluğu, bir insanların kullanıcılara, topluma hitap edebilecek bir yapılar topluluğu oluşturduğumuzda bu da sadece bu kütle formu ya da kullanacağımız malzeme gereksinmesi olarak olayı düşünmememiz gerekiyor. Orada o toplumu oluşturan bireyden tutun da en üst mertebeye kadar o toplum üzerinde barındırabileceği etkiyi de ele alıp değerlendirebilerekten tasarımlarımızı oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu yine söylemiş olalım.
Yine Karl Marx da var. Karl Marx da yine önemli sosyoloji kuramcılardan bir tanesi. Görüneni değil, görünenin ardında yatan toplumsal dinamikleri açığa çıkarmaya amaçlayan eleştirel bir bilim insandır diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde insan yine yaşayabilmek için yiyecek, giyecek, barınacak yer ve benzeri materyal şeyler üretmek zorundadır diyor Karl Marx. Ancak insan bunu toplumsal emek aracılığı ile yapabilen ve bu sayede hem kendi hem de toplumu üretebilen sosyal bir varlık olarak da değerlendiriyor arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Peki bu kavramları neden anlattık? İşte bu kavramlarda mimarlık ve sosyolojinin karşılaşma alanı olarak kamusal mekanı ele alacağız arkadaşlar. Kamusal mekanı ele almamız gerekiyor. Mimarlıkla sosyolojinin karşılaşma mekanı olarak kamusal mekanı alıp değerlendireceğiz. Peki kamusal mekanlar nedir? İşte bizim bu gördüğünüz parklar, çocukların oynadığı çocuk parkları, insanların yarı açık mekan olarak kullandıkları alışveriş merkezleri gibi bir takım yerler aslında insanların etkileşim içerisinde oldukları açık alanlar hep bu kamusal mekan tarifi içerisinde girmektedir. Tabii kamusal mekanlar yarı kamusal mekanlar, açık kamusal mekanlar olarak ele alıp da değerlendirebildiğimiz yerlerdir diyebiliriz. Bunu biz Habermas kamusal alan kavramını fiziksel ve sembolik anlamda kullanıp Habermas kamusal mekanı, kamusal alanı fiziksel ve sembolik anlamda kullanıp caddelerden, sokaklardan ve meydanlardan oluşan kamusal alanda toplumun bir düzen oluşturulması için şikayetlerini dile getirdiği bir düzen, bir fiziksel mekan, bir fiziksel anlam olarak ifade etmektedir arkadaşlar. Altını çiziyorum. Özellikle Habermas kamusal alanı fiziksel ve sembolik anlamda kullanıp caddelerden, sokaklardan, meydanlardan oluşan ve aynı zamanda insanın şikayetlerini dile getirdiği bir düzen, fiziksel anlam, fiziksel alan olarak ifade ediyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Yine Richard Sennett'a göre de kamusal alanlar sosyolojik açıdan önemli bir yer tutmaktadır diyoruz arkadaşlar. Bunu da yine söylemiş olalım. Yine Simmel'de özellikle kamusal ve kentsel mekanlar bir etkileşim alanıdır. Kamusal ve kentsel mekanlar bir etkileşim alanıdır. İşte bu virüs günlerinde evde hep kapalı kalıyoruz ya, insanlar hep böyle bir etkileşim ve toplumsallaşma içerisinde bulunmak istiyorlar. Hemen parklara akın ediyorlar, alışveriş merkezlerine akın ediyorlar, açık alanlara akın ediyorlar, işte oturma mekanlarına akın ediyorlar, açık alanlara akın ediyorlar ya, işte bu etkileşim ve toplumlaşma kamusal mekanlar için kilit kavramlardır. Aslında bir bakıma insanlar bu virüs ortamlarında kamusal mekanları, meydanları özlüyorlar diyebiliriz arkadaşlar. Toplumda yaşayan her bireyin Bağımsız kendiliği, etkileşimi, hayat tarzı, kendisini koruma anlayışı, yaşadığı mekansal ünitelerin bütünlüğünü beraberinde sosyolojik imgelerini beraberinde getiren bir mesafe kavramı vardır. Mesafeler bütünlüğü vardır. Mesafeler bütünlüğü içerisinde konuşma içerisinde bulunduğu alanlar yumağı vardır diyebiliriz kısaca bu sosyolojik terim içerisinde arkadaşlar. Yine bundan dolayı da sosyoloji ve mimarlığın ana teması işte bu kamusal mekan olarak ele alıp değerlendirecek olursak ev dışındaki tüm alanlar kamusal mekan içerisine girmektedir. Kafeler, halkın karşılaştığı alanlar, okullar, sinemalar, tiyatrolar, üniversiteler, işte aklınıza gelen her şey arkadaşlar bu kamusal mekan içerisine girmektedir diyoruz arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Yine kentsel donatıların işte işlevsellik, estetiklik ve kullanım, mülkiyet, denetim bakımından değerlendirebilen tüm alanlar aslında bu kamusal mekan içerisinde değerlendirebileceğimiz alanlardır diyoruz arkadaşlar. Bunu yine söyleyelim diyoruz. Ve sosyoloji ile alakalı son videomuzu arkadaşlar meydan kavramıyla beraber şekillendirip zenginleştirip son videomuzda açıklayacağız arkadaşlar. Bu videomuzdan sonra son videomuzda lütfen izlemeyi ihmal etmiyoruz. Bizim için en önemli konulardan bir tanesi ve proje ve tasarımlarınıza sıklıkla başvuracağınız konulardan bir tanesi arkadaşlar. Mimarlık ve sosyolojinin bütünleştiği ana tema olarak karşılaştığı yerlerin bir tanesi kamusal alanlar ve meydanlar. Tam da bizim şu virüs günlerinde evde kaldığımız ve insanların yoğun bir şekilde kısıtlamalardan sonra kendine sokağa fırlattığı, sokak da aynı zamanda bir kamusal mekan arkadaşlar, bunu bahsedeceğim meydan kavramı içerisinde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.